Sona geldik artık. Direksiyon modülümüz hazır. Yaklaşık sekiz aylık bir çalışmanın sonucunda tamamlanmış oldu. Hem donanım tasarımı elektronik olarak, hem içindeki yazılım, hem de onu programlayacak olan yazılım da aynı zamanda tamamlandı. Nasıl çalışıyor bir bakalım isterseniz. Şöyle tabii ki basıyoruz geri butonuna. Bütün butonlar şu anda touchlar vesaire, bunların hepsi şu anda çalışıyor. Yukarı aşağı yaptığım zaman da aynı şekilde. Bu sol tarafta kombi gösterge tarafı. Sağ tarafa da bastığımızda buna home butonuna bastım. Gördüğünüz gibi şu anda buraya geldi. Aynı şekilde buradan da seçebiliyoruz artık. Ve seçtikten sonra müzik, ses açma kapama, her şey tamamdır. Bastık mute'ye. Ee, bağlantısı zaten çok kolay. Oldukça basit bir bağlantı şeklimiz var. Bunun dışında programlamasını ve firmware update'ini nasıl yapıyoruz onu da göstereceğim. Çünkü yarın öbür gün yeni güncellemeler, yeni araçlar çıktığı zaman e, bu cihazı e, bizden aldıktan sonra çok kolay bir şekilde güncelleme şansınız olacak. Çünkü bizim bütün server sistemini vesaireyi falan onun üzerinde bütün firmware'imizi barındırıyoruz ve download edecek. İşte şimdi onu nasıl yaptığımızı da şu anki programımızdan e, zaten görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi programımız bu tarafta açık. Ne yapıyorum? U S B kablosunu, görmüş olduğunuz U S B kablosunu burada şuraya takıyorum. Tabii ki modülümüzün üzerindeki U S B portuna takıyorum. E, ondan sonrası kolay olacak. Taktım. Bu kadar. Bundan sonra zaten tekrar programı şöyle yapayım. Çalıştırayım yeniden. Gördüğünüz üzere. Burada programı çalıştırdıktan sonra e, şunu yapabiliriz. Hemen hızlıca şöyle yapıyorum. Bağlanıyorum. Gördüğünüz gibi bağlandık. Burada versiyonları ve yeni çıkan versiyonlar varsa onları aynı zamanda görüyorsunuz. Ve tek yapmam gereken aynı zamanda burada direksiyon tipini seçip e, iki yüz on üçü ben burada seçiyorum. Ve kaydet dediğim zaman settingsleri kaydedilmiş oldu. E, firmware update'ini de bu şekilde yapıyorsunuz. Çok basit. Sadece şuraya tıklamamız yeterli. İnternet üzerinden e, yeni firmware'ı çekiyor ve güncelliyor şu anda. Zaten güncellerken flash yapması da durduğunu görebiliriz burada. Birazdan bitecek ve tekrar yeniden flash yapmaya başlayacak. Çünkü boot modundan çıkacak. Şimdi görüyoruz. Evet, tekrar geldiğimizde flash yapmaya başladı. Yani şu anda çalışmaya başladı. Ee, gördüğünüz gibi firmware'ı update ettik. Firmware'ı update ettikten sonra da e, şurada yapmamız gereken save butonuna tıklamak. Ayarları kaydetti. Ayarları kaydettikten sonra da zaten gördüğünüz gibi Son haliyle tekrar çalışır hale geldi. Ee, yani kısacası bayağı bir uğraştık ama en sonunda artık çalışır duruma geldi. Ee, iki yüz beş, iki yüz on üç, dört yüz yetmiş X-Class, iki yüz dört ve onların varyasyonları ve birçok e, arabayı da destekliyor olacak. Ee, şimdilik bu kadar. Artık hayırlı olsun. En azından yerli bir üretim olmuş oldu. Yurt dışına <laughs> bu anlamda paramız çıkmayacak. Ee, içeride kalmış olacak ve biz de üretmeye devam edeceğiz inşallah. Görüşmek üzere.